Trakya Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mahmut Şahin, Namık Kemal Üniversitesi konferansında gerçekleştirilen programda açılış konuşmasını yaptı. Bu konuşmasını gerçekleştirirken de iddialı açıklamalarda bulunup değerli katılımcılara da hediyelerini takdim etti. Mahmut Şahin bu açılış konuşmasında tohumculuk hikayesine nasıl başlanıldığını, Trakya Tohumcular Derneği'nin ne amaçla kurulduğunu, Namık Kemal Üniversitesi'nin bu süreçteki önemi ve desteğini, Üniversite Araştırma Merkezi ile özel sektörün güçlerini nasıl birleştirdiği konularına değindi. Bu konuşmaların ardından DAVOS yapmak istiyoruz diyerek iddialı bir konuşma gerçekleştirdi. Davos adresinin ise Tekirdağ olduğunu belirtti. Bu toplantı ve çalışmalarını daha büyük çapta yapma gayreti ve hedefi içinde olduğunu söyledi. Konuşmasının sonlarında emeği geçen herkese teşekkürlerini iletirken değerli katılımcılara da Karaca Kılavuz Halısı hediyelerini bizzat kendi elleriyle verdi. Hediyelerini takdim ederken Trakya bölgesinde faaliyet gösteren önemli değerlerinden biri olan dokumacılık faaliyetlerinden bahsetti.
Değil, elle dokuyorlar. Kendileri elle yapıyorlar. Kendimize ait, Trakya'ya özgü bir dokuma stili yaklaşık 600 yıldan beri buralarda devam ediyor.
Hatta bu dokumacılığın anlatıldığı konferansa da katılarak sadece tohum değil, bölgemizi yaşatmak ve canlandırmak adına emek veren, bir şeyler yapmak isteyen her sektörün yanında olmuş olduğunu belirtti. Böylelikle Mahmut Şahin, bölgemizi yaşatmak ve geliştirmek adına ne kadar duyarlı ve hassas olduğunu da göstermiş oldu.